Çok yoğun bir dünyada yaşıyoruz. Çoğu zaman aynı anda birçok şeyle uğraşmaya çalışıyoruz. Hayatlarımız inanılmaz derecede meşgul ve stresli hale geldi. Sadece sağlığımıza değil, ruhumuza da bakmayı unutuyoruz. Kendimiz ve başkaları için sahip olduğumuz beklentiler bir süre yavaşlamayı ve duraklamayı zorlaştırıyor. Bu nedenle kendimizi kişisel yaşamımız, ailemiz, işimiz ve yaşamın diğer yönleri arasında bir denge bulmaya çalışırken buluyoruz. Yaşam dengesini sağlamak zaten zordur. Ancak daha huzurlu ve anlamlı bir hayata sahip olmak için ihtiyacımız olan ruhsal dengeyi bulmak daha da zordur. Ruhsal dengeyi nasıl elde edebileceğinizden bahsetmeden önce ruhsal dengenin ne anlama geldiğine bir bakalım. Ruhsal denge nedir? Biz bir zihin, beden ve ruhtan oluşuyoruz. Fiziksel bir dünyada yaşıyoruz ama aynı zamanda fiziksel bedenlerimize bağlı ruhsal varlıklarız. Başka bir deyişle bedeni olan ruhlarız. Ruhsal denge hem fiziksel hem de ruhsal dünyalarımızda dengeye sahip olmak anlamına gelir. Burada yeryüzünde dengeli bir yaşam sürmeye çalışıyoruz. Ruhumuz büyüdükçe ve geliştikçe manevi olarak sağlıklı yaşamaya çalışıyoruz. Ruhsal denge gerçekte kim olduğunuzu keşfetmeyi ve mümkün olan en otantik hayatı yaşamayı içerir. Bu hayatınızda anlam bulmak demektir. Ruhsal dengeye ulaştığınızda iç huzuru yaşarsınız. Kendinizle derin bir bağ kurarsınız ve kendinizi mutlu hissedersiniz. Bu dengeyi bulmak için fiziksel bedenimizi sağlıklı tutmamız yeterli değildir. Ayrıca ruhsal sağlığımıza da odaklanmalıyız. Ancak çoğu zaman fiziksel dünyamıza o kadar odaklanırız ki ruhsal sağlığımızı ihmal ederiz. Bu videoda ruhsal dengeyi sağlamak için atabileceğiniz adımlardan bahsedeceğim. Daha odaklı ve dikkatli olun. Ruhsal dengeye ulaşmak için odaklanmalısınız. Çevrenizde olup biten her şeye dikkat edin ve zihninizi olumsuzluklardan arındırın. Hayatınızı olumlu bir ışık altında yaşadığınızda kendinizi daha rahat ve huzurlu hissedeceksiniz. Odaklanmanıza ve dikkatli olmanıza yardımcı olabilecek şeylerden biri de meditasyondur. Zihninizi temizlemeye yardımcı olur ve size manevi bir farkındalık hissi verir. Kendinize sessiz bir yer bulun. Yere veya bir sandalyeye oturun ve nefesinize odaklanın. Nefesinize odaklanmak stresinizi azaltmanıza, endişelerinizi bırakmanıza ve rahatlamanıza yardımcı olur. Zihniniz sessiz olduğunda iç huzuru bulabilirsiniz.
Yoga yapın. Yoga, fiziksel, zihinsel ve ruhsal sağlığınız için iyi olan fiziksel egzersiz ve meditasyonu birleştirir. Gücünüzü arttırmanıza, daha esnek olmanıza, kaygı ve yorgunluğu azaltmanıza yardımcı olur. Yoga yaparken kendinizle ilgili daha derin bir anlayışa ulaştığınızda ve gerçek doğanızla bağlantı kurduğunuzda ruhsal dengeye ulaşırsınız. Rutinler odaklanmanızı sağlar. Yaşadığımız bu modern zamanlardaki en büyük zorluklardan biri bir rutine sahip olmaktır. Rutin derken her sabah dişlerinizi fırçalamaktan bahsetmiyorum. Bir rutine sahip olmak bundan çok daha karmaşıktır. Odaklı, kararlı ve hırslı olmak demektir. Bir rutin her sabah aynı saatte uyanmak, kahvaltı yapmak, e-postalarınızı kontrol etmek, onlara yanıt vermek ve ardından günlük görevleriniz üzerinde çalışmak anlamına gelir. Kendinizi benzer düşünen insanlarla çevreleyin. Herkesin hayatında enerjimizi tüketecek insanlarla artık vaktimizi boşa harcamamaya karar verdiğimiz bir an gelir. Başkalarından hem iyi hem de kötü yönde etkilenebiliriz. Kötü etkiden kaçınmak için yönümüzü değiştirmemiz ve hem kişisel hem de profesyonel yaşamımızda çıkarlarımızı paylaşan insanları aramalıyız. Böylece daha mutlu olacağız. İlişkilerimizden daha fazla memnun kalacağız ve ruhsal dengemiz adım adım geri yüklenecek. Dışarı çıkın. Dışarıya çıkmak odaklanmanıza ve kendinizi yenilenmiş hissetmenize yardımcı olabilir. Doğa ile çevrili olduğunuzda kendinizi fiziksel, zihinsel, duygusal ve ruhsal olarak daha iyi hissedebilirsiniz. Şehirdeki gürültü ve yoğun hayattan uzaklaşabilir, doğanın getirdiği sakinliğin tadını çıkarabilirsiniz. Doğada olmak stresinizi azaltabilir ve temiz havayı solurken daha enerjik hissetmenize yardımcı olur. Doğada olduğunuzda bedeniniz, zihniniz ve ruhunuz çevreye bağlanır ve bu bağlantı ruhsal dengeye ulaşmanıza yardımcı olur. Hayattaki gerçek amacınızla uyum içinde kalın. Hayattaki gerçek amacınızı bildiğinizde ruhsal dengeye ulaşabilirsiniz. Ruhunuzun amacı aynı zamanda yeryüzünde bulunmanızın da sebebidir. Amacınızı bildiğinizde çok mutlu olacaksınız ve her şey daha doğru gelecek. Amacınızı bilmek kolay bir iş değildir. Ancak kendinize şunu sorabilirsiniz. Ben kimim? Benim hayat amacım ne? En çok neye değer verdiğinizi ve sizi mutlu hissettiren şeyleri düşünün. İyi olduğunuz şeyleri, ilgi alanlarınızı ve hatta hobilerinizi düşünün. Yalnız çalışırken, başkalarıyla zaman geçirirken nasıl hissettiğinizi düşünün.
Rol modelleriniz kimler? Hayalleriniz neler? Tüm bunlar gerçek amacınızı keşfetmenize yardımcı olabilir. Amacınızın farkında olduğunuzda iç benliğinizle daha derin bir bağlantı kurarsınız. Bu bağlantı hayallerinizi yaşamanıza ve arzularınızı gerçekleştirmenize yardımcı olur. Daha derin anlamlar arayın. Hayatınızda daha derin anlamlar aramak ve meydana gelen kalıpları analiz etmek, kaderiniz üzerinde kontrol sahibi olduğunuzu görmenize yardımcı olacaktır. Bunun farkında olmak, mutlu ve sağlıklı bir yaşama ulaşmanıza yardımcı olabilir. Olumlu düşünün. Hayatınızdaki olayları olumlu bir şekilde görmeye başladığınızda kendinizi farklı düşünürken ve zihninizi mutlu, sağlıklı bir yere yeniden odaklarken bulacaksınız. Olumsuzluğu ortadan kaldırıp belirli şeyler ve durumlar hakkındaki düşüncelerinizi yeniden şekillendirdiğinizde kendinizi daha rahatlamış hissedeceksiniz. Rehberlik arayın. Bazen kendi başınıza manevi dengeyi sağlamak kolay değildir. Ancak bir uzman size bu konuda yardımcı olabilir. Unutmayın, aşk hayatınızda, kariyerinizde veya hayatınızın diğer alanlarında sorunlarla karşılaştığınızda, kendinizi stresli, korkmuş veya bunalmış hissettiğinizde ruhsal dengenizi sağlamanız zordur. Rehberlik alırken hayatınızdaki dengeyi etkileyen konular netlik kazandıkça kendinizi çok daha iyi hissedeceksiniz ve endişelerinizle ilgilenmenin daha kolay olduğunu göreceksiniz. Sorularınız cevaplanırken ve şüpheleriniz giderilirken içiniz rahat olacak. Ayrıca nasıl daha odaklı ve dikkatli olabileceğinizi de öğreneceksiniz. Kendinizi endişeli veya stresli hissetmenize neden olabilecek faktörleri keşfedecek ve bu olumsuz duygularla nasıl başa çıkabileceğinizi öğreneceksiniz. Ruhsal dengeye ulaştığınızda hayatınız çok daha iyi hale gelir. Doğru tavsiyeler dengeyi bulmanıza ve daha derin iç huzura ulaşmanıza yardımcı olur.